Merhaba değerli dostlarım. Tevazu ve mahviyetkarlığı. Nur risalelerinin bu kadar harikulade bir şekilde cihana yayılmasında bu iki hasletin çok faydası olmuş ve pek derin tesirleri görülmüştür. Çünkü Üstad sohbet ve teliflerinde kendine bir kutbül arifin ve bir gavsul vasilin süsü vermediği için gönüller ona pek çabuk ısınmış, onu tertemiz bir samimiyetle sevmiş ve derhal ulvi gayesini benimsemiştir. Mesela ahlak ve fazilete, hikmet ve ibrete ait olan birçok sohbet ve telkinlerini doğrudan doğruya nefsine tevcih eder. Keskin ve ateşin hitabelerinin ilk ve yegane muhatabı öz nefsidir. Oradan, merkezden muhite yayılırcasına bütün nur ve surura, saadet ve huzura müştak olan gönüllere yayılır. Üstad hususi hayatında gayet halim selim ve son derece mütevazıdır. Bir ferdi değil, hiçbir zerreyi incitmemek için azami fedakarlıklar gösterir. Sayısız zahmet ve meşakkatlere, ıstırap ve mahrumiyetlere katlanır. Fakat imanına, Kur'an'ına dokunulmamak şartıyla. Artık o zaman bakmışsınız ki o sakin deniz, dalgaları semalara yükselen bir tufan, sahillere heybet ve dehşet saçan bir umman kesilmiştir. Çünkü o, Kur'an-ı Kerim'in sadık hizmetkarı ve iman hudutlarını bekleyen kahraman ve fedai bir neferidir. Kendisi bu hakikati veciz bir cümleyle şu şekilde ifade eder. Bir nefer nöbetteyken başkumandan da gelse silahını bırakmayacak. Ben de Kur'an'ın bir hizmetkarı ve bir neferiyim. Vazife başındayken karşıma kim çıkarsa çıksın hak budur, derim başımı eğmem. Vazife başında ve cihat meydanındayken şu mısralar lisan halidir. Şahlanan bir ata benzer, kırarım kanlı gemi. Sinsi düşmanlara haşa satamam benliğimi. Benliğimden uzak olmaktır esaret bence. Böyle bir zillete düşmek ne hazin işkence. Ebedi vuslatın aşkıyla geçer her anım. Desti kudretle yapılmış kaledir imanım. Bu mukaddes emelimden ne kadar dilşadım. Görmek ister beni cennette şehit ecdadım. Ruhum oldukça müebbet, ebedidir ömrüm. En büyük vuslata Allah'a çıkan yoldur ölüm. Kitaba girmezden evvel üstadı ilmi, fikri, tasavvufi ve edebi cepheleriyle de mütalaa etmek isterdim. Fakat çok derin ve pek şumullü olan bu mevzuların birkaç sayfayla hülasa edilemeyeceğini kat'i bir surette idrak ettikten sonra artık adı geçen mevzulara birkaç cümleyle temas etmeyi münasip gördüm.
Rabbim imkanlar lütfederse bu derin mevzuları Risale-i Nur Külliyatı ve Nur talebeleriyle birlikte büyük ve müstakil bir eserle, tahlili bir surette tetkik ve mütalaa etmeyi bütün ruhumla arzu ediyorum. Bu hususta büyük üstadımızın ve aziz kardeşlerimin kıymetli dualarını niyaz eylerim. Üstadın ilmi cephesi. Merhum Ziya Paşa şu, aynı iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbe-i aklı eserinde. Beytiyle nesilden nesile bir düstur halinde intikal edecek olan çok büyük bir hakikati ifade etmiştir. Evet, Müslüman ırkımıza Risale-i Nur Külliyatı gibi muazzam bir iman ve irfan kütüphanesini hediye eden, gönüller üzerinde mukaddes bir nur müessesesi kuran mümtaz ve müstesna zatın kudreti ilmiyesi hakkında tafsilata girişmek öğle vakti güneşi tarif etmek kadar fuzuli bir iştir. Yalnız yanık bir şairimizin hüsn olur kim seyrederken ihtiyar elden gider dediği gibi hayatının her lahzasında ilahi tecellilere mazhar bulunan bu mübarek zatın ilim ve irfanından, ahlak ve kemalatından bahsetmek insana bambaşka bir zevk ve ilahi bir haz veriyor. Bunun için sözü uzatmaktan kendimi alamıyorum. Üstad Risale-i Nur Külliyatında dini, içtimai, ahlaki, edebi, hukuki, felsefi ve tasavvufi en mühim mevzulara temas etmiş ve hepsinde de harikulade bir surette muvaffak olmuştur. İşin asıl ve hayret veren noktası, birçok ulemanın tehlikeli yollara saptıkları en çetin mevzular gayet açık bir şekilde ve en katı bir surette hallettiği gibi en girdaplı derinliklerden ehli sünnet ve cemaatin tuttuğu nurlu yolu takip ederek sahil-i selamete çıkmış ve eserlerini okuyanları da öylece çıkarmıştır. Bu sebeple Risale-i Nur Külliyatını aziz milletimizin her tabakasına kemal emniyet ve samimiyetle takdim etmekle şeref duyuyoruz. Nur Risaleleri Kur'an-ı Kerim'in nur deryasından alınan berrak katreler ve hidayet güneşinden süzülen billur huzmelerdir. Binaenaleyh her Müslümana düşen en mukaddes vazife, imanı kurtaracak olan bu nurlu eserlerin yayılmasına çalışmaktır. Zira tarihte pek çok defalar görülmüştür ki bir eser, nice fertlerin, ailelerin, cemiyetlerin ve sayısız insan kitlelerinin hidayet ve saadetine sebep olmuştur. Ah ne bahtiyardır o insan ki bir mümin kardeşinin imanının kurtulmasına sebep olur.
Üstadın fikri cephesi. Malum ya, her mütefekkirin kendine mahsus bir tefekkür sistemi, fikri hayatında takip ettiği bir gayesi ve bütün gönlüyle bağlandığı bir ideali vardır. Ve onun tefekkür sisteminden, gaye ve idealinden bahsetmek için uzun mukaddimeler serdedilir. Fakat Bediüzzaman'ın tefekkür sistemi, gaye ve ideali uzun mukaddimelerle yorulmaksızın bir cümleyle mülahasa edilebilir. Bütün semavi kitapların ve bilumum peygamberlerin yegane davaları olan Halık-ı kainatın uluhiyet ve vahdaniyetini ilan ve bu büyük davayı da ilmi, mantıki ve felsefi delillerle ispat eylemektir. O halde üstadın mantık, felsefe ve müsbet ilimlerle de alakası var. Evet, mantık ve felsefe Kur'an'la barışıp hak ve hakikate hizmet ettikleri müddetçe üstad en büyük mantıkçı ve en kudretli bir filozoftur. Mukaddes ve cihan şumul davasını ispat vadisinde kullandığı en parlak delilleri ve en katı bürhanları Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu her gün bir kat daha ispat ve ilan eden müsbet ilimdir. Zaten felsefe aslında hikmet manasına geldikçe Vacibül Vücud Teala ve Tekaddes Hazretlerini zat-ı barisine layık sıfatlarla ispata çalışan her eser en büyük hikmet ve o eserin sahibi de en büyük hakimdir. İşte Üstad böyle ilmi bir yolu, yani Kur'an-ı Kerim'in nurlu yolunu takip ettiği için binlerle üniversitelinin imanını kurtarmak şerefine mazhar olmuştur. Hazretin bu hususta haiz olduğu ilmi, edebi ve felsefi daha pek çok meziyetler vardır. Fakat onları eserlerinden misaller getirerek inşallah müstakil bir eserde arz etmek emelindeyim. Ve minallahi tevfik. Tasavvuf cephesi. Nakşibendi meşayihinden her harekatını Peygamber Zişan Efendimiz Hazretlerinin harekatına tatbik etmeye çalışan ve büyük bir alim olan bir zata sordum. Efendi Hazretleri, ulema ile mutasavvife arasındaki gerginliğin sebebi nedir? Ulema, Resul-i Ekrem Efendimizin ilmine, mutasavvıflar da ameline varis olmuşlardır. İşte bu sebepten dolayıdır ki, Fahri Cihan Efendimizin hem ilmine ve hem ameline varis olan bir zata Zülcenahin, yani iki kanatlı deniliyor. Binaenaleyh tarikattan maksat ruhsatlarla değil, azimetlerle amel edip ahlak-ı peygamberiyle ahlaklanarak bütün manevi hastalıklardan temizlenip Cenab-ı Hakk'ın rızasında fani olmaktır. İşte bu ulvi dereceyi kazanan kimseler şüphesiz ki ehli hakikattirler. Yani tarikattan maksut ve matlub olan gayeye ermişler demektir. Fakat bu yüksek mertebeyi kazanmak her adama müyesser olamayacağı için Büyüklerimiz matlub olan hedefe kolaylıkla erebilmek için muayyen kaideler vaz eylemişlerdir. Hülasa tarikat şeriat dairesinin içinde bir dairedir. Tarikattan düşen şeriata düşer. Fakat maazallah şeriattan düşen ebedi hüsranda kalır. Bu büyük zatın beyanatına göre Bediüzzaman'ın açtığı nur yolu ile hakiki ve şaibesiz tasavvuf arasında cevheri hiçbir ihtilaf yoktur. Her ikisi de rızayı bariye ve bin netice cenneti alaya ve didar-ı Mevla'ya götüren yollardır. Binaenaleyh bu asil gayeyi istihdaf eden herhangi mutasavvıf bir kardeşimizin Risale-i Nur külliyatını seve seve okumasına hiçbir mani kalmadığı gibi bilakis Risale-i Nur tasavvuftaki murakabe dairesini Kur'an-ı Kerim yoluyla genişleterek ona bir de tefekkür vazifesini en mühim bir vird olarak ilave etmiştir. Evet, insanın gözüne gönlüne bambaşka ufuklar açan bu tefekkür sebebiyle sadece kalbinin murakabesiyle meşgul olan bir salik, kalbi ve bütün letaifiyle birlikte zerrelerden kürelere kadar bütün kainatı azamet ve ihtişamıyla seyir ve temaşa, murakabe ve müşahede ederek Cenab-ı Hakk'ın o alemlerde bin bir şekilde tecelli etmekte olan Esma-i Hüsnasını, sıfat-ı ulyasını kemal-i vecd ile görerek artık sonsuz bir mabette olduğunu aynel yakin, ilmel yakin ve hakkal yakin derecesinde hisseder. Çünkü içine girdiği mabet öyle ulu bir mabettir ki milyarlara sığmayan cemaatin hepsi aşk ve şevk, huşu ve istigraklar içinde Halık'ını zikrediyor. Yanık, tatlı ve güzel lisanları şive, name, ahenk ve besteleriyle bir ağızdan Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber diyorlar. Risale-i Nur'un açtığı iman ve irfan ve Kur'an yolunu takip eden işte böyle muazzam ve muhteşem bir mabede girer ve herkes de iman ve irfanı, feyiz ve ihlası nispetinde feyziyab olur. Edebi cephesi. Eskiden beri lafız ve mana, uslup ve muhteva bakımından edipler ve şairler, mütefekkirler ve alimler ikiye ayrılmışlardır. Bunlardan bazıları sadece uslup ve ifadeye, vezin ve kafiyeye kıymet vererek manayı ifadeye feda etmişlerdir. Ve bu halde kendini en çok şiirde gösterir. Diğer zümre ise en çok mana ve muhtevaya ehemmiyet vererek özü söze kurban etmemişlerdir. Artık Bediüzzaman gibi büyük bir mütefekkirin edebi cephesi bu küçük mukaddime ile kolayca anlaşılır sanırım.
Zira Üstad o kıymetli ve bereketli ömrünü kulaklarda kalacak olan sözlerin tanzim ve tertibiyle değil, bilakis kalplerde, ruhlarda, vicdan ve fikirlerde kutsi bir ideal halinde insanlıkla beraber yaşayacak olan din hissinin, iman şuurunun, ahlak ve fazilet mefhumunun asırlara, nesillere telkiniyle meşgul olan bir dahidir. Artık bu kadar ulvi bir gayenin tahakkuku için candan ve cihandan geçen bir mücahit pek tabiidir ki fani şekillerle meşgul olamaz. Bununla beraber Üstad zevk inceliği, gönül hassasiyeti, fikir derinliği ve hayal yüksekliği bakımından harikulade denecek derecede edebi bir kudret ve melekeyi haizdir. Ve bu sebeple üslup ve ifadesi mevzuya göre değişir. Mesela ilmi ve felsefi mevzularda mantıkı ve riyazi delillerle aklı ikna ederken gayet veciz terkipler kullanır. Fakat gönlü mest edip ruhu yükselteceği anlarda ifade o kadar berraklaşır ki tarif edilemez. Mesela semalardan, güneşlerden, yıldızlardan, mehtaplardan ve bilhassa bahar aleminden ve Cenab-ı Hakk'ın o alemlerde tecelli etmekte olan kudret ve azametini tasvir ederken uslup o kadar latif bir şekil alır ki artık her teşbih en tatlı renklerle çerçevelenmiş bir levhayı andırır ve her tasvir harikalar harikası bir alemi canlandırır. İşte bu hikmete mebnidir ki bir nur talebesi Risale-i Nur külliyatını mütalasıyla üniversitenin herhangi bir fakültesine mensup da olsa hissen, fikren, ruhen, vicdanen ve hayalen tam manasıyla tatmin edilmiş oluyor. Nasıl tatmin edilmez ki? Risale-i Nur külliyatı Kur'an-ı Kerim'in cihan şumul bahçesinden derilen bir gül demetidir. Binaenaleyh onda o mübarek ve ilahi bahçenin nuru, havası, ziyası ve kokusu vardır. Ruhun bu ihtiyacını söyler akan sular, Kur'an'a her zaman beşerin ihtiyacı var. Merhum Ali Ulvi Kurucu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahu, Ya Rahmanu, Ya Rahimu, Ya Ferdu, Ya Hayyu, Ya Kayyumu, Ya Hakemu, Ya Adlu, Ya Kuddus. İsmi Azam'ın hakkına ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hürmetine ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefine bu mecmuayı bastıranları ve mübarek yardımcılarını ve Risale-i Nur talebelerini Cennetül Firdevs'te saadet-i ebediyeye mazhar eyle. Amin. Ve hizmeti imaniye ve Kur'aniye'de daima muvaffak eyle. Amin. Ve defteri hasenatlarına Asay-ı Musa'nın her bir harfine mukabil bin hasene yazdır. Amin. Ve nurların neşrinde sebat ve devam ve ihlas ihsan eyle. Amin.
Ya Erhamur Rahimin, umum Risale-i Nur şakirtlerini iki cihanda mesud eyle. Amin. İnsi ve cinli şeytanların şerlerinden muhafaza eyle. Amin. Ve bu aciz ve biçare Said'in kusuratını affeyle. Amin. Umum Nur şakirtleri namına Said-i Nursi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.